Türkiye-Rusya ilişkileri baktığımız zaman iki ülke de özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği üzerinden bir ambargo, bir baskı gördükleri için daha çok çıkar doğrultusunda bir işbirliği, yani birbirlerinin açıklarını kapatabilecek ya da batıdan gelen bu tür baskıları hafifletebilecek bir işbirliğine doğru gidiyorlar. Ama %100 her konuda anlaştıklarını söyleyemeyiz. Başta Suriye, Libya olmak üzere kısmen anlaşamadıkları konular da var. Ama anlaşamadıkları konuları bir şekilde bir kenara bırakıp anlaşılan konular üzerinden gitmeyi tercih ediyorlar. 2015'te Rusya'nın Suriye'ye müdahalesiyle birlikte gelişen olaylar, Türkiye ile yaşanılan kriz ve daha sonra İdlib üzerinden işte Soçi başta olmak üzere Astana süreçlerinin başlatılması bu iki ülkenin bazı şeyleri bir şekilde öğrenmesine neden oldu. Yani zor olsa da, anlaşamadıkları noktalar olsa da orta noktada kendi çıkarlar doğrultusunda bir işbirliğine gittiler. Suriye, Libya için iyi bir örnek oldu. Günümüzde Türkiye'nin Libya üzerinden Rusya ile yapmış olduğu görüşmeler aslında Rusya'nın Libya'da Hafter üzerinde başta silah ve paralı askerler konusunda etkinliğiyle alakalı. Ama tabii ki sorunlar var. Fakat bu sorunlar çözülemeyecek sorunlar mı? Türkiye açısından değil ama Moskova'nın bazı konularda çok da fazla diretmemesi gerekiyor. Özellikle Libya'nın enerji kaynaklarının dışarıya aktarımı, satışı ve Sirte ve Cufra'nın bir an önce boşaltılması konusunda Türkiye'nin ısrarlı olduğunu söyleyebiliriz. Rusya Suriye'de bir aktör ama Rusya Libya'da bir aktör değil. Çünkü Rusya orada kendi askerinin, paralı askerinin olmadığını, hatta temsilciliğinin bile olmadığını ve Hafter'i de doğrudan desteklemediğini söylüyor. O zaman bir ülke kendi askeriyle, gücüyle Libya'da değilse onunla hangi konuları görüşeceksiniz? Burada tabii Türkiye'nin Suriye ile birbirine benzeme noktasında bazı yorumlar oluyor ama burada Rusya'nın itici gücü bölgedeki aktörleri etkileyebiliyor olması, Mısır'ı etkileyebiliyor olması, Hafter'i etkiliyor olabilmesi, daha önce Muammer Kaddafi'nin oğlu Seyfülislam Kaddafi ile Rusya'nın bir takım Destek ve etkilerinin olması Türkiye'nin elini kolaylaştırıcı bir aktör. Tabii Rusya'nın çekinceleri var. Şimdi Libya'ya Rusya'nın müdahale etme gibi bir durumu söz konusu değil. Çünkü Rusya'nın böyle bir durumu söz konusu olursa o zaman Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği, NATO gibi ülkeleri Akdeniz'e çekeceğini ve bu sürecin daha da krize gireceğini düşündüğü için Türkiye ile uzlaşı, Türkiye ile anlaşmayı, Türkiye üzerinden Libya'da eğer bir çıkarı varsa bunları yerine getirmeyi daha uygun görüyor. Rusya'nın istediği şey Muammer Kaddafi döneminde yapılan anlaşmaların yürürlükte olması ve o dönemdeki Libya'nın borçlarının, Rusya olan borçlarının ödenmesi ve bölgedeki enerji kaynaklarının üretilmesinde pay elde edebilmesi şeklinde özetleyebiliriz. Rusya bunu yeni yapmıyor. Aslında o Suriye Demokratik Güçleri adı altında burada işte Esad yönetimiyle Suriye'nin kuzeyindeki işte bölgedeki PYD yönetimini buluşturarak yeni anayasada bir özerklik vermek istiyor. Hatta Suriye Anayasası'nın müzakereleri sırasında da Moskova grubu adıyla kurulan Suriye merkezli bu gruplar aslında şu anda bu hafta Moskova'yı ziyaret eden PYD grubu diyebiliriz. Peki tam Libya görüşmesi varken bu Suriye Demokratik Güçlerinin aynı günlere denk getirilmesi aslında bu Rusya'nın bir Türkiye'yi ikna etmek, Libya'yı ikna etmek amacıyla yürüttüğü bir çaba olarak söylenebilir. Ama Türkiye bu konuda çok sert bir açıklama yaptı Dışişleri Bakanlığı. Ve bu açıklama bağlamında da Suriye yeni anayasanın yazımında hiçbir şekilde PYD unsurlarının sürece dahil edilmeyeceğini daha önce müzakere etmişlerdi iki lider. Bunun bir gösteriş, bir Türkiye'yi etkileme ya da Türkiye'yi Libya konusunda ikna etme çabasının bir tezahürü olarak görebiliriz. Türkiye baktığınız zaman Rusya ilişkilerinde ekonomi Rusya'nın lehine gün geçtikçe büyüyordu. Ama son dönemde Türkiye bu açığı kapatabilmek amacıyla pandeminin de etkisi tabii spot piyasadan önemli oranda doğalgaz ve petrol aldığını görüyoruz ki Haziran ayı itibariyle Rusya'dan alınan gaz oranı önemli oranda düştü ve daha çok Azerbaycan merkezli bir enerji tedarikinin olduğunu görüyoruz. Bu Rusya açısından şu anlamda önemli. Rusya Daha önce Türkiye'nin ticaretinde elde ettiği karı dengelemek amacıyla Türkiye ile daha farklı görüşmeler ya da daha ekonomik anlamda bir takım anlaşmalar yapma konusunda bir çaba içerisine girecektir. İşte biz tarım ürünlerinin başta Rusya'ya ihracında olmak üzere turizm konusunda her yıl biliyorsunuz Rusya ile bir takım sorunlar yaşıyorduk. Ama bu sorunlar pandemiyle birlikte zaten Rus ekonomisi de zor. Rublenin son bir ay içerisinde %10 civarında değer kaybettiğini görüyoruz ki Rusya'da aynı zamanda devalüasyon da konuşuluyor. Petrol ve doğalgazdan elde edilen gelirin azalması ki Gazprom %25 bir önceki yıla göre karında düşüş oldu. Rusya açısından birinci anlaşmaya bağlı olarak S-400'lerin tüm parçaları teslim edildi. Eğitimleri tamamlandı. Denemeleri F-16'lar üzerinde yapıldı. O anlamda Türkiye istediği zaman S-400'leri birinci faz S-400'leri istediği zaman istediği yerde çalıştırabilir. Bu Türkiye'ye kalmış. Rusya açısından burada bir sorun yok. Rusya bir mal olarak bakıyor S-400'lere. Ben bunu Türkiye'ye sattım. Eğitimleri tamamladım. Bundan sonra Türkiye bunu satın alan olarak Türkiye sınırları içerisinde istediği yerde kullanabilir. İkinci anlaşmada ise sadece iyi niyet anlaşması diyebiliriz. Henüz bu resmi bir anlaşma olmadı S-400'ün ikinci fazıyla ilgili, yani ikinci bir anlaşmayla ilgili ama son dönemde Akdeniz'deki bu kriz ortamı derinleşirse ki Avrupa Birliği başta olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'nin işte Güney Kıbrıs Rum yönetiminde silah ambargosunu kaldırıyoruz açıklaması gerçekleşirse o zaman bence ikinci S-400'lerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yerleştirilme imkanı olabilir. Birinci faz S-400'lerin bir an önce aktif edilmesi mümkün olabilir, aktif hale gelebilir. Bu anlamda bunlar Türkiye'nin inisiyatifine kalmış durumlar. Rusya açısından sadece Rusya bu malı sattığını düşünüyor. Şimdi tabii bu Türkiye'nin ve Rusya'nın yapısıyla alakalı, devlet ve sistemin yapısıyla alakalı bir şey. Baktığımız zaman hani Batı tarzı müzakerelerde genelde heyetlerin birçok konuyu çözebildiğini görüyoruz ama yıllardır birbirleriyle rekabet etmiş iki devletten ve bahsediyoruz ve bunların etki alanları Osmanlı ve Rusya İmparatorluğu'nun coğrafyasını bir şekilde teşkil ettiği için Heyetler üzerinde birçok konunun müzakerelerde çözüme kavuşturulmadığını, daha çok Sayın Putin'le Sayın Erdoğan'ın birebir görüşmesinde bunların çözüme kavuşturulduğunu görüyoruz. En son Libya konusu müzakerelerde biliyorsunuz Rusya bir ortak komisyon kurulmasını istedi ama Türkiye Libya'da Rusya ile bir ortak komisyon kurulmasına kabul etmiyor. Yani Rusya'nın burada bir etkin güç, komisyon kurulacak bir durumda olmadığını, Saraç hükümetinin resmi olarak bir devlet olduğunu, bu anlamda Sirte ve Cufra'dan askerler çekilmeden, Rus paralı askerler çekilmeden hiçbir şekilde bir siyasi çözüm, Tobruk Meclisi'nin Akide Salih Başkanlığı'nda işte oluşan Tobruk Meclisi'nin istediği bu ateşkesin çok fazla yürümeyeceğini dile getiriyor. İki ülkede süreçler çok uzun sürüyor karar alma organlarında ama liderler bazında bu kararların çok, çok kısa sürede alındığını görüyoruz ama bu da bunun bir de dezavantajı var. Alınan kararlar iki lider üzerinden alındığı için daha sonra bu kararların uymaması, işte İdlib'de görüyoruz birçok karar alındı ama ateşkesin sık sık bozuluyor olması, yeni işte silahlı çatışmaların söz konusu olması gibi sorunlar ortaya çıkıyor. İşte Suriye'nin kuzeyinde yine PYD, PKK ile olan müzakerelerde liderler bazında bir anlaşmaya varılıyor. Sayın Putin işte Türkiye'nin hassasiyetlerine dikkat edileceğini dile getiriyor ama bu süreç bürokrasiye ve siyasete sirayet etmediği için aynı düzenin yeniden devam ettiğini görebiliyoruz ama bu böyle başladı. Bunun değişeceğini çok fazla düşünmüyorum. Yine Türkiye-Rusya ilişkileri liderler üzerinden gidecektir.